Arkadaşlar bir gelir misiniz?
Ne oldu ya?
Bence hepinizin haberi var ama ben yine de bir açıklama yapmak istedim. Burak sen de gelir misin? Biz Burak'la çıkıyoruz. Bunu bilmeniz gerekir diye düşündüm.
Evet millet. Benim için sevinebilirsiniz. Çünkü ben çok mutluyum.
Tebrikler.
Tebrikler.
Teşekkür ederiz.
Tebrik ederim Gözde. Allah tamamını erdirsin. Alkışlasanız oğlum. Arkadaşınız ilişki durumunun hesabını veriyor.
Niye bakıyorsunuz bana öyle? Anlaşıldı. Arkadaşlar benim teselliye ihtiyacım yok. Öyle kimse havalara falan girmesin yani. Üzüldüğümü falan sanıyorsanız beni hiç tanımamışsınız demektir. Evet ben sevdim mi çok severim. Ama bittiğinde de yok sayarım. Eğer aşıksam dünyaları yerinden oynatırım. Ama eğer benden vazgeçtiyse bir dakika bile durmam, çeker giderim. Arkama bile bakmam. Böyle olunca hayatta eskisi yerine yenisini getiriyor. Biz Koray'la birlikteyiz arkadaşlar.
Hayda. Hayda. Ne şimdi ya?
Ne? Koray, bir şey söylesene. Şaka yapıyor değil mi?
Doğru. Kara sevda benim sevdam oldu.